L G S'ye hazırlanırken fen bilimlerinde başarıyı garantilemek ve netlerinizi zirveye taşımak için çözmeniz gereken kritik son bir kaynak var. Uzmanlar merkezi sınav sisteminde başarının konuları pekiştirmek, doğru stratejileri belirlemek ve püf noktalarına hakim olmak gibi pek çok bileşenin bir araya gelmesiyle sağlandığını vurguluyor. İşte bu noktada da devreye sınavdan önce mutlaka çözülmesi gereken son iki yüz yetmiş altı soruyu içerisinde barındıran İntro Yayınları'nın İntroskop Fen Bilimleri Soru Bankası giriyor. yirmi bir buçuğa yirmi yedi buçuk santimetre ebatlarında tasarlanan bu kitap yüz kırk dört sayfa ve içerisinde iki yüz yetmiş altı soru bulunuyor. Tamamı yeni nesil sorulardan oluşan ve tamamen L G S düzeyinde hazırlanan bu içerik sadece bilgi düzeyinde ölçmeyi değil, aynı zamanda sınav stratejilerini geliştirmeyi de hedefliyor. Kitap içerisindeki soru dağılımı L G S'de çıkmış kazanımların sayısıyla tam paralel bir yapıya sahip. İntroskop Soru Bankası öğrenme sürecinizi kolaylaştıran iki temel bölümden oluşur. Birincisi İntroskop bölümü. Kitabın sol sayfalarında yer alan bu bölüm tüm L G S sorularının analizlerine göre hazırlanmış sorulardan oluşuyor. Bu sayfaların en dikkat çekici özelliği ise İntroskop bilgi notları. L G S öncesinde kesinlikle unutulmaması gereken kritik bilgiler ve hayat kurtaran püf noktaları öğrencilere bu notlarla sunuluyor. İkincisi L G S bölümü. Kitabın sağ sayfalarında ise gerçek sınav deneyimi sizi bekliyor. Burada hem iki bin on sekiz iki bin yirmi dört yılları arasında sorulan en önemli L G S soruları hem de bu sorulara farklı açılardan yaklaşmanızı sağlayacak özgün L G S'nin introsu soruları yer alıyor. Bu kitap akıllı tahtaya da uyumlu hazırlanmış. Takıldığınız her soruda test başlarında bulunan Q R kodlar sayesinde ise video çözümlerine anında ulaşabiliyorsunuz. Tüm L G S konularını kapsayan bu rehber kitapla başarıya giden yolda sağlam bir adım atabilirsiniz. Ne derler bilirsiniz. Bu intro atlanmaz. Bu kitap hakkındaki tüm detaylar açıklamada. Daha fazla sınava hazırlık kaynağı için İşler Cepte uygulamasını indir. Web sitemizi ziyaret et ve tabii ki İşler Frame YouTube kanalına abone olmayı unutma.